Önceki videoda biliyorsunuz Datça'dan ayrılmıştık. Şimdi Datça'dan Marmaris'e giderken yol üzerinde bulunan Kız Kumu'na uğramak istedik. Buranın önemli özelliği de böyle denizin ortasından karşı kıyıya kadar yürüyebiliyorsunuz. İçerisinde böyle kumlardan yüksek bir tepe gibi bir şey oluşmuş ve sizin karşıya kadar denizin içerisinden yürümenizi sağlıyor. Zaten birçok Ege dizisinde burayı göstermişlerdi. Burası tam Marmaris'e yaklaşırken Hisarönü'ne dönüyorsunuz. Hisarönü'nden sonra Orhaniye geliyor. Orhaniye'nin içerisinde bulunuyor. Şimdi biz de bakalım bu deneyimi tadacağız. Ben de sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Şimdi gelin denizin ortasından birlikte yürüyelim. Benim şapkası bile var kafasında, çok tatlı. İnsanlar hem buralarda yüzüyorlar ve bir sürü insan da yine böyle denizin ortasından yürümeye gitmiş. Aşırı kalabalık. Burada da minik bir plajı var. Ve bir sürü tabii ki satıcı bulunuyor. Burada da kafeler var. Çevresi bu şekilde. Neredeyse denizin tam ortasına geldik. Arka tarafta da bir sürü insan var. Önde daha az insanlar var. Millet herhalde başta fotoğraf çekinip ileriye gitmiyor. Yan taraflara giderseniz derinleşiyor ve insanlar orada yüzüyorlar. Şu an tam denizin ortasında yürüyoruz. Gerçekten çok enteresan bir tecrübe. Mutlaka buralara <laughs> gelirseniz buraya da uğrayın. Şu an denizin ortasından hala yürümeye devam ediyoruz. Başlarda daha derindi. Şu an gittikçe daha da böyle sığlaşıyor. Böyle neredeyse dizlerimize falan geliyor şu an su. Başlarda daha böyle yukarılara çıkıyordu.
En uca yaklaşmamışız. İleride böyle nokta gibi bir kısım var. Şu an gerçekten tam olarak denizin ortasındayız. Az önce değilmişiz. Gittikçe <laughs> daha da denizin ortasında olduğumuzu anlıyoruz. Gerçekten çok enteresan burası ya. Böyle hemen 2-3 adım atın derinleşiyor. Fakat buradan yürüyün. Şu an neredeyse bileklerime yaklaşacak su. Çok tuhaf gerçekten. Bakalım en uca kadar gitmeye çalışacağız ya da olmadı. Birazdan geri döneriz çünkü bayağı bir yürüdük yani. Bakın annem burada, denizin ortasındayız. Şurada plaj var. Böyle döndükten sonra hop. Şurada da bir işaret var. Orası da en sonuymuş. En uç noktaya kadar gelmek istemedik çünkü babam bizi kıyıda bekliyor ve daha gideceğimiz bir sürü yol var. Yine de hemen hemen sona yaklaştık, böyle birkaç metre kalmıştı. Artık buradan geri dönüyoruz çünkü bir tek biz varız <laughs> en ileride. Herkes böyle kıyıya yanaşmış. Harika bir yer. Ben buraya bayıldım. Bakar mısınız? 360 derece dönüyorsunuz ve her yeriniz böyle koy gibi görünüyor. Siz tam böyle denizin ortasındasınız. Mutlaka yolunuz düşerse buraya gelin. Dediğim gibi Orhaniye'ye bağlı burası. Kızkumu yaklaşık böyle Datça'dan Marmaris'e giderken Hisar önüne giriyorsunuz. Oradan Orhaniye'ye giriyorsunuz. 8 kilometre falan. Zaten girişte hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Plaj var. Eğer şezlong falan kiralarsanız onun ücretlidir. Bu şekilde. Başlar çok kalabalık ama ilerlere gittikçe kimse gelmiyor. Herkes başlarda böyle herhalde hevesini alıp <laughs> ilerlere gitmemeyi tercih ediyor. Burayı da böyle görmüş olduk. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Temiz bakın. O giriş kısımları bayağı kötüydü ama şu ilerlerde bakın buralar hep böyle boy. Bakın insanlar gittikçe derinleşiyor ve boylarına kadar geliyor. Burada ise insanların bileğinde burada bakın gitgide derinleşiyor. Hatta şurada tabii ki teknenin orada bayağı bir derin. Hala devam ediyoruz. O en uca gitmek falan böyle yaklaşık bir 15 dakikayı ya da böyle denizin içinde de biraz yürüdüğünüz için alır. Çünkü su biraz yürümeyi zorlaştırıyor. Böyle gelirseniz kısa şortlarla falan gelin. Çünkü bazı yerlerde böyle dizi de geçiyor. O yüzden uzun şeylerle gelince ıslanırsınız büyük ihtimalle. Buradaki insanların dizinde, şuradaki insanların boyunda, yine buradakilerin de boy seviyesinde. Burada ise neredeyse dizlerine denk geliyor. Kalabalık insanların olduğu yerden çok çok daha ileriye giderek yaklaşık şuralara falan gittik. Mükemmeldi.
Böyle yol üstünde bulunan bir yere park ettik. Muhtemelen otoparklar da vardır ama yol üzerine de böyle geldiğinizde park edebilirsiniz. Şimdi Kız Kumu'ndan ayrıldık. Marmaris'e doğru geldik. Otogarın oralardayız. Burada Hacının Yeri diye bir yer varmış. Dün biz Palamutbükü'ndeyken bir tane Bursalı bir amca bize işte Marmaris'te bir tane lokanta var. Fiyatlarının çok uygun olduğunu söyledi. Çorba 3 lira falan diye. Bakalım şimdi orayı arayacağız. Oraya gideceğiz. Tam otogara giderkenmiş. Gidince size de çekerim zaten. Gel, bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Biz de merak ediyoruz. Gerçekten çok uygun duruyor anlattığına göre fiyatları. Evet, şimdi lokantadan ayrıldık. Zaten biraz etrafını çektim. Yediğimiz şeyleri çektim. Biz çorba yeme amacıyla gitmiştik. Fakat 10.30'a kadar çorba yapıyorlarmış. Ondan sonra sabah hani böyle kahvaltı ve çorba şeklinde gidiyormuş. Öğleden sonra da yemekler varmış. Biz de İskender yiyelim dedik. İskender'in fiyatı 7 liraydı. Böyle bir fiyat yok <laughs> gerçekten. Diğer yemeklerin fiyatları zaten listesini çektim. Her şeyi koyarım. Çorbalar 2,5 liraydı. Yemekler 3,5 lira, 2,5 lira, 4 liraya bir sürü yemek vardı. Pideler deseniz yine 5-6 lira falan. Zaten listenin fotoğrafını çektim, buraya koyacağım. Eğer kesinlikle yolunuz Marmaris'e düşerse buraya uğramadan kesinlikle gitmeyin. Eğer böyle yiyecek yer arıyorsanız ya da işte yolunuz buralardan geçiyorsa zaten tamamen böyle Marmaris'ten hafif çıkınca otogara giderken solda dur. Otogara giderken solda kalıyor. Hacının yeri, kime sorsanız zaten söylüyorlar. Biz de sorarak zaten yerini bulduk. Ben giderken bu kadar ümitli değildim. Hani lezzetleri güzel olmaz diye düşündüm ama gerçekten çok lezzetli ve bilmiyorum, bence adam hani hayır için yapıyor herhalde bunu. Zaten zararına gibi yani bence anca orada çalışanların ücretlerini falan karşılar. Kolalar 2 lira mesela, su 50 kuruş, pilav 2 lira, koca koca porsiyonlar dışarıda bu tarz yemekler 13-14 lira bir porsiyonu. Biz kaç porsiyona 23 lira falan ödedik. Biraz da yemek aldık yanımıza hatta. Değil mi?
Kuşbaşılı pideler 6 lira.
Kuşbaşılı pideler 6 lira. Hatta biraz da böyle tatlı mesela var. Üçlü tatlı. Onun fiyatı da 2 liraydı yine. Bütün tatlar 2 lira. Hatta biz de şimdi yollara düştük. Nerelerde ne buluruz diye bilemediğimiz için buradan bir de paket servis gibi aldık. Paketler aldık. Dolabımız var zaten. Dondurucumuz. Onun içerisine koyacağız öyle. Sular 50 kuruş. Yani bilmiyorum, gerçekten çok ucuz her şey.
Sürekli dağdan.
Bayağı bir güzeldi. İyi ki bize o dünkü amca söylemiş orasını. Biz de öğrenmiş olduk. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Instagram'da da paylaşacağım. Bence çoğu kişinin duymasında fayda var. Sonuçta gezerken bilmediğimiz için başka başka yerlere dalıyoruz ve pahalı pahalı. Mesela bugün kahvaltı ettiğimiz yerde poğaçalara 31 lira ödedik. Yani poğaça yedik sadece ve çay içtik 31 lira. 5 poğaça, 3 çay değil mi? 31 lira ödedik yani. Gerçekten komedi. O yüzden <laughs> buraya eğer yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Önde böyle mandalina, limon satan yerler var. Şimdi annemle babam oradan bir şeyler alıyorlar. Böyle doğal ürün satan köylüler var. Arka tarafta da vardı. Biz burada durduk. Kızkumu'na gittik ilk olarak. Şimdi yine Marmaris'in içinden yine Muğla'nın içerisine gönderiyor bizi. Galiba Köyceğiz falan gideceğiz. Biz de tam rotayı bilmiyoruz. İlk defa buralara geliyoruz arabayla birlikte. Herhalde Köyceğiz'den Dalaman yok. Köyceğiz'e varmadan Dalaman Ortanca öyle bir yerler. Ortaca galiba. Öyle yerler var. En son olarak da Fethiye'ye varacağız. Yol üzerinde bulduğumuz yerlere gideceğiz. Bu arada yol üzerindeyken Sedir Adası Kleopatra plajına giden yer var. Fakat <laughs> biz oraya bu sefer giremeyeceğiz. Çünkü zaten saat şu an 3'e geliyor ve yetişemeyiz. Bir de o Sedir Adası'na gitmek için böyle tekneyle falan geçiyorsunuz. O yüzden bir de şimdi mayolarımız da üzerimizde değil. Oraya gitmek istemedik. Belki başka bir Muğla taraflarına gelirsek bir dahaki sefere o zaman olabilir. Gidiş geliş de bu arada tekneyle 30 liraymış. İstediğiniz saate gidip istediğiniz saate dönebiliyormuşsunuz. Müze kartınız varsa giriş ücretsiz ama yoksa 36 liraymış. Çünkü orası ören yeri olduğu için ücretliymiş. Kleopatra plajında da nasıl şeyler bilmiyorum ama o Sedir Adası'na gittiğinizde bu şezlongtur, diğer şeylerin hepsi de ücretsizmiş. Eğer böyle Marmaris'ten Muğla taraflarına gidiyorsanız yol üzerinde uğrayabilirsiniz. Evet, şimdi yolumuza yine devam ediyoruz. İlk olarak Köyceğiz'den geçtik. Bu arada biz şeye yaklaştık. Böyle Fethiye yoluna falan girdik. Marmaris'ten Köyceğiz tabelalarını takip edip gidiyorsunuz. Köyceğiz'den geçerken Yuvarlak Çay diye bir yer var. Bu Yuvarlak Çay'da işte böyle çay var, yani akan bir su var. Onun yanında kafeler varmış. Hatta salıncaklar falan var. Hem salıncaklarda isterseniz o akan suyun üzerinde fotoğraf çekinebiliyorsunuz. İsterseniz atlayıp yüzebiliyormuşsunuz. Böyle bir özelliği var. Ortaca'dan geçtik. Dalyan'ı geçtik. Şimdi de nereye gidiyoruz bilmiyorum. Fethiye yoluna saptık. Aynen, şimdi Göcek'ten geçeceğiz galiba. Ücretli ve ücretsiz yol vardı. Ücretli yol otoban büyük ihtimalle. Biz ücretsiz yoldan geliyoruz şu an. Böyle bayağı dağ yolu. Dağın tepesine yine çıktık. Dağlardan kurtulamadık bu yolculuğumuz boyunca. Yalnız Muğla ne kadar büyük bir yermiş. Böyle bir şey yok gerçekten. Bütün her yerini hala zaten bitiremedik. Günlerdir Muğla'dayız. Yani yolculuğumuzun başında bir İzmir'den geldik. Sürekli Muğla'dayız. Gez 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 bitmedi. Ne kadar büyük bir şehirmiş.
Sonra Ortaca, Dalaman falan diye gidiyorlar. Bir de çamur banyosu yapılan bir yer varmış. O nerede yapılıyor bilmiyorum. Bulursam bunu da yazarım yine. Oraya gidebilirsiniz. Köyceğiz'in balı falan meşhurmuş. Yollarda bunları öğrenmiş olduk. Şimdi Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Dediğim gibi biz ücretsiz otobandan geldik. Zaten çok bir şey fark etmiyor. 10 dakika falan sürdü galiba ücretli ücretsiz. Ücretli ne kadar bilmiyoruz. Şimdi Fethiye'ye doğru ilerliyoruz. İlk olarak Göcek'e gideceğiz galiba. Ondan sonra Fethiye taraflarına doğru gideceğiz. Bakalım ne kadar zamanda <laughs> varacağız. Birlikte göreceğiz. Şimdi Göcek'e geldik. Arabamızı park ettik bir yere ve biraz Göcek'i gezelim dedik. Şimdilik böyle sahil yoluna indik. Burada bir sürü tekneler, yatlar falan var. Gerçekten çok lüks yatlar da var. Zaten burası biraz daha lüks bir yere benziyor. Burada da bir sürü yine turlar düzenleniyormuş. 12 adalara özellikle 12 adalar dediğimiz işte Osman Ağa, Bingüş Limanı, Taşyaka, Taşlı, Kurma, Sarsala falan bunların hepsine gidiyor galiba. Öyle gösteriyor. Göcek Limanı'ndan kalkıyor. Bakalım nerelere gideceğiz. Şimdi şu ileriye doğru biraz daha yürüyeceğiz bakalım. Herhalde çok büyük bir yer değil burası anladığım kadarıyla. Limanı bayağı bir büyük. Yol üzerinde görmüşken biz de hazır uğrayalım dedik. Fazla yabancı var. Hatta Türk'ten çok şu an yabancıları gördüm ben. İngilizler falan da böyle sarışın sarışın bir sürü insan doluydu. Burada da bir tane yat marinası var. Oraları da size çekeyim hatta biraz görün. Marinasının girişi. Oradan geldik zaten. Şuradaki yoldan şöyle takip ettik. Burada da koyların turlarından bahseden bir şey var. Kulübe gibi. Burada bakın bir sürü şuradaki yatlara bakar mısınız? Ne kadar lüks yatlar. Ve bunlar da yine böyle şöyle bir yol var gidiyor ileriye doğru. Biz de ileriye doğru bakalım gideceğiz. Ne var görelim biraz ilerlerde de. İnsan yok resmen <laughs> sokaklarda. Gerçekten bayağı bir boş. Çok rahat bir şekilde de çekebilip konuşabiliyorum yani. Genelde hepsi yatlarında, teknelerinde. Herhalde buradaki insanlar da tekne turunda falan mıdır nedir, böyle kafelerde falan insan yok neredeyse. Bomboş şu an. Büyük ihtimalle akşam dolar buralar. Ama bayağı lüks bir yere benziyor. Zaten evlerden, bu peyzajından falan çok net anlaşılıyor. Bayağı böyle hani salaş bir yer değil. Ama yine de güzel böyle lüks bir sahil kasabası modunda bir yer. Buranın böyle Avrupa'yı bir havası var. Sokaklar bayağı boş ama çok temiz gerçekten. Çok da bakımlı. Ben Göcek'i böyle beklemiyordum şahsen. Bayağı hoşuma gitti o açıdan. Hani böyle salaş bir yer <laughs> değil az önce de dediğim gibi. Çok bakımlı ve güzel. Fiyatlar tabii ki biraz daha pahalı.
Şimdi buradan da ayrılıyoruz. Güzeldi gerçekten. Türk'ten fazla yabancı vardı bu arada. Çok düzenli ve çok güzel. Bir tık birazcık daha pahalı diğer yerlere bakarak. Ama gerçekten çok güzel, bakımlı bir yer. Şimdi Fethiye'ye doğru devam ediyoruz. Burada biraz Makro Center falan da gezdik. Ve uzun bir yolculuk sonunda Fethiye'ye ulaşabildik. Bu nasıl bir şey? Merkezin içerisinde gel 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 bitmedi. Yani neredeyse yarım saatte merkeze indik Fethiye'ye girdikten sonra. Çok uzun bir şekilde sürdü. Şimdi arabayı bir yere park ettik. Bakalım biraz limanın olduğu yerleri gezeceğiz. Ne var ne yok bir görelim buraları. Güzel bir yer bulduk. Kendimize böyle tam karşı taraf Fethiye oluyor. Az önce gezdiğimiz yerler. Biraz daha ileri geldik ve bu bölgenin adını bilmiyoruz. Buraya geldik. Bu Marmaris'ten almış olduğumuz yemekler. Bakın burada patlıcan yemeği var. Burada tavuk sote var. Burada nohut yemeği. Burada da pilavlarımız var ve bir porsiyonda baklavamız var. 3 tane, kişi başı bir tane oluyor. Bir de yanında ekmek aldık. 2 tane ekmek aldık. Hatta 2 ya da 3 tane de su aldık. Hepsi bunların 23 lira tuttu o almış olduğumuz yerden. Şimdi yemekleri tattıktan sonra yine söylerim. Ama manzaramız harika gerçekten. Sandalyelerimizi de koyduk böyle. İstemeden harika bir keyif yeri bulmuş olduk.
Aynen. Katılıyorum.
Şimdi biz yemeklerimizi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Çok güzel bir manzaraya karşı gerçekten harika bir manzara var karşıda.
Şöyle yapacağım değil mi?
Evet baba, yerimizi beğendin mi? Gerçi sen buldun ama.
Yerimiz beğenilecek gibi değil işte yani. Karşıda Fethiye'yi görüyoruz. Evleri, dağı, limanı.
Evet.
Şu tarafı göremiyoruz yani bu tarafı da görebiliriz aslında biraz ileri gittiğim zaman. Ama buradan gayet güzel gözüküyor işte, manzarayı gösterebilirsin insanlara.
Yedik, arabamızı park ettik. Şimdi de gezmeye çıkacağız. Fethiye'nin bu merkez kısmında çarşı falan varmış, merkez varmış. Bir de yat limanlarının olduğu yer. Bakalım neler var biraz etrafı keşfedelim dedik. Şimdi böyle meydanın oradayız. Böyle Atatürk heykelinin olduğu bir meydan var. Hatta arkamda da I Love Fethiye diye bir şey var şurada. Buradan gezmeye başlıyoruz. Ne yapıyorsun? Günden merhabalar. Ben bu videoyu artık burada bitirmek istiyorum. Çünkü Fethiye'yi gezmeye başlayacağız. İlk olarak Kayaköy'e gideceğiz. O yüzden bu videoyu artık burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.